Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de popüler bir ticaret aracı olan e-ticaret konusunda çekmekte olduğumuz videolarda bugünkü konuğumuz e-ticaret sitesi kurmak için gerekli olan şartlarla ilgili sizlere bilgiler vermektir. Malumlarınız olduğu üzere özellikle genç girişimciler arasında e-ticarete yoğun bir ilgi bulunmaktadır. Kendi web sitelerini kurmak suretiyle e-ticaret yaptıkları gibi ülkemizdeki büyük e-ticaret sitelerine abonelik suretiyle de e-ticaretle uğraşmaya başlamışlardır. Keza bazı gençler ise sosyal medya ortamlarından yararlanmak suretiyle e-ticaret yapmaktadırlar. Biz bugünkü videomuzda e-ticaret yapmak için neler yapılması gerektiğini, hangi bildirimlerin olması gerektiğini, e-ticarette vergi mükellefiyetini sizlere kısa kısa anlatmaya çalışacağız. Konuyu slaytlarımızda anlatacak olursak, E-ticaret firması nasıl kurulur? bir. İlk adım vergi mükellefiyeti. Ülkemizde gelir üzerinden alınan vergilerle ilgili düzenlemeler gelir vergisi ve kurumlar vergisi kanunlarında yapılmıştır. Gerçek kişiler gelir vergisi mükellefi, sermaye şirketleri ise kurumlar vergisi mükellefi olmak zorundadırlar. Sermaye şirketleri altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu hükümlerine göre kurulmaktadır. Sermaye şirketi denilince akla ilk olarak anonim şirketler ve limite şirketler gelmektedir. E-ticaret sitesi kurmak isteyen genç girişimciler öncelikle gelir vergisi mükellefi olmak durumunda veya kuracakları sermaye şirketi yoluyla kurumlar vergisi mükellefi olmak durumundadırlar. İkinci adım web sitesi kurma. E-ticaret sitesi özünde web tabanlı bir yazılım olup sitede listelenen ürünlerin ödeme altyapıları aracılığıyla satın alınmasına olanak sağlar. Birçok web sitesinde olduğu gibi e-ticaret sitelerinde arka planda çalışan bir yönetim paneli bulunur. Ürünlerinizi buradan ekleyebilir, siparişleri takip edebilir, pazarlama kampanyaları düzenleyebilir, satış raporları düzenleyebilir ve e-ticaret sitenizin yönetimiyle ilgili aklınıza gelebilecek hemen her şeyi yapabilirsiniz. Web sitesi kuruluş aşamaları aşağıdaki gibidir. bir. Web sitesi kurulması için kurulan firmanın adı ya da oluşturacağı marka adına internet ismi yani domain satın almasıdır. Domain adı, marka adı veya hizmeti basitçe tanımlayan bir isim olmalıdır.
Alan adı, domain, ülkemizde Türk Ticaret Net, isim tescil ve benzeri yetkilendirilmiş siteler tarafından satılmaktadır. İkinci adım hosting alınması. Domain sonrası internette yayın yapmaya yarayacak bir alan adı alınmalıdır. Sunucu yani hosting güçlü bir altyapıya sahip sunucu seçilmelidir. Açık kaynaklardan ücretsiz veya düşük masraflarla hosting alınabilir. Bunun adı hosting olup yetkilendirilmiş firmalar tarafından satılmaktadır. Hosting ve domainler aslında en az bir yıllık süreyle kiralanmaktadır. Bu sürelerin takibi önemli olup bir yıllık sürenin sonucunda süre uzatımı yapılmaması halinde alan büyük emek ve reklam yaparak marka değeri yarattığınız alan adınızın başkalarının eline geçmesi mümkün olabilmektedir. Üçüncü adım web sitesi için güvenlik sertifikası alınması. Firma adınıza kurulacak olan internet üzerinden satış yapacağınız web siteniz güvenlik sertifikalı olmak zorundadır. Bu sertifikanın adı S S L'dir. S S L sertifikası bir web sitesinin kimliğini doğrulayan ve şifreli bir bağlantı sağlayan dijital bir sertifikadır. S S L, internet bağlantılarının güvenli olmasını sağlar ve suçluların iki sistem arasında aktarılan bilgileri okumasını ya da değiştirmesini engeller. Adres çubuğundaki U R L'nin yanında bir asma kilit işareti görüyorsanız, bu ziyaret ettiğiniz sitenin S S L sertifikasıyla korunduğu anlamına gelmektedir. Dördüncü adım web sitesinin hazırlanması. E-ticaret siteniz, firmanızın bünyesindeki bir yazılım ekibi veya hazır e-ticaret paketleri sağlayan bir e-ticaret yazılımları firması tarafından oluşturulabilir. Her iki seçeneğin de kendilerine göre artıları ve eksileri vardır. Kendi ekibinizin sıfırdan hazırlayacağı bir e-ticaret sitesi, altyapısının geliştirme ve test süreci uzun ve zor bir süreçtir. Standart e-ticaret altyapılarıyla yapılamayacak bir iş akışınız varsa veya gelişen piyasa koşullarına göre sitenin de sürekli geliştirilmesi gerekiyorsa bu yöntemi seçebilirsiniz. Fazla harcama yapmadan hızlı bir şekilde e-ticaret sitesi kurmak istiyorsanız hazır bir e-ticaret altyapısını kullanmanız gerekmektedir. Böylece işin geliştirme ve test süreçlerini atlayarak direkt olarak ürün ekleme aşamasına geçebilirsiniz. Ülkemizde e-ticaret konusunda birçok yazılım firması bulunmaktadır. Beşinci adım web sitesine ödeme yöntemleri eklemek durumundasınız. Ödeme yöntemleri. Müşterilere farklı ödeme seçenekleri sunan yöntemler eklenmelidir. Bu yöntemlerden bazıları aşağıdaki gibidir. Havale ve E F T yöntemi, kapıda ödeme yöntemi, mobil cüzdan, online cüzdan, S M S ile ödeme yöntemi, kredi kartı veya banka kartı ile ödeme yöntemi.
E-ticaret firmasında üçüncü adım Ticaret Bakanlığı ETBİS sitesine üyelik. altmış beş altmış üç sayılı kanun kapsamında hazırlanan Elektronik Ticaret Bilgi Sistemi ve bildirim yükümlülükleri hakkındaki tebliğ iki bin on yedi yılında yürürlüğe girmiş olup bu tebliğ ile Elektronik Ticaret Bilgi Sistemi'nin kurulması, ETBİS, e-ticaretteki aktörlerin sisteme kayıt ve bildirimi ile e-ticaret istatistiklerinin yayınlanması hususları düzenlenmiştir. ETBİS'e kayıt ücretsiz olup kayıt işlemlerini tamamlayabilmeniz için şirketinizin kurulmuş olması, MERSİS numarasını almış olmanız, e-ticaret sitenizin alan adının belirlenmiş olması ve şirketiniz adına bir kayıtlı e-posta adresi almış olmanız gerekmektedir. Dördüncü adım güvenlik damgası. Elektronik ticarette güven damgası hakkında tebliğin dördüncü maddesinde güven damgası, bu tebliğde öngörülen asgari güvenlik ve hizmet kalitesi standartlarına uyan hizmet sağlayıcı ve aracı hizmet sağlayıcıya verilen elektronik işaret olarak tanımlanmıştır. Resmi gazetenin altı Haziran iki bin on yedi tarihli nüshasında yayınlanan elektronik ticarette güven damgası hakkındaki tebliğ ile e-ticaret siteleri için yeni bir sisteme geçilmiştir. Ticaret Bakanlığı, Türkiye'de tek güven damgası sağlayıcısı olarak Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ni yetkilendirmiştir. Dünyaca ünlü web siteleri. Dünyaca ünlü olup internet üzerinden satış yapan beş büyük web sitesi ve büyüklük verileri aşağıdaki gibidir. bir. Amazon nokta com, A B D merkezli bir şirket. Net değeri elli nokta üç milyar dolar, çalışan sayısı yüz elli dört bin yüz kişi. iki. Alibaba, Çin merkezli bir e-ticaret şirketidir. Net değeri yirmi dört nokta sekiz milyar dolar. Çalışan sayısı otuz dört bin dokuz yüz seksen beş. üç. eBay, A B D merkezli bir şirket. Değeri altmış sekiz nokta doksan milyar dolar. Çalışan sayısı otuz altı bin beş yüz. dört. J D nokta com, Çin, Pekin merkezli bir elektronik ticaret şirketidir. Net değeri altı nokta bir milyar dolardır. Çalışan sayısı altmış iki bin sıfır altmış bir kişidir. beş. Walmart, A B D merkezli bir şirkettir. Net değeri yüz kırk dört nokta yedi milyar dolar. Çalışan sayısı bir nokta dört milyon kişidir. Türkiye'deki ticaret web siteleri. Ülkemizdeki bazı e-ticaret siteleri ise aşağıdaki gibidir. bir. Migros Sanal Market. iki. Hepsi Burada. üç. Sahibinden. dört. Gitti Gidiyor. beş. Yemek Sepeti. altı. E T S Dur. yedi. Trendyol. sekiz. Grupanya. dokuz. N on bir. on. Letgo. on bir. Markafoni. Bu siteleri daha da artırmak mümkündür. Özellikle son yıllarda bu sitelere ilave siteler gelmiş durumdadır.
Değerli Denetim T V izleyicileri, e-ticaret konusunda çekmekte olduğumuz video serisinden birisiyle daha karşınızdaydık. Bugünkü videomuzun konusu e-ticaret sitesi nasıl kurulur? E-ticaret sitesi kurmak için vergi mükellefiyeti gerekmekte midir? E-ticaret sitesi ile ilgili Ticaret Bakanlığı ETBİS sitesi başta olmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarına yapılacak olan bildirimler nelerdir konusunda sizlere bilgi vermeye çalıştık. Bu tür videolarımızın devamı anlamında YouTube kanalımıza abone olmanızı bekler. Sağlıklı günler, hayırlı işler dileriz.